Ulusal bir yangın felaketi yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz ülke genelinde. Yangın söndürme sırasında fedakar gençlerimizi, ağaçlarımızı, bitkilerimizi, hayvanlarımızı, ormanlarda kendi halinde yaşayarak insanlığa fayda sağlayan sincaplardan yılanlara, tırtıllardan arılara kadar milyonlarca canlıyı yitirdik. Çok sevdiğimiz doğamızı yitirdik. Yastayız. Bunlar bizim için yaratılmışlardı. Yandılar, kül oldular. Şimdi bir 50 yıl daha doğanın tekrar canlanmasını bekleyeceğiz. Ulusal yas ilan etmek devletin, devleti idare eden hükümetlerin görevidir. Ama Türk halkının ciğeri yandı. Ülkemizin dört bir yanından insanlarımız, halkımız bu yangını söndürdü. Yani siz yoksanız biz varız, devletin asıl ve asil sahibi biziz dercesine davrandık. Bu nedenle resmi gazetede ilan edilmeyen bir yas tutuyoruz. Tüm vatandaşlar olarak. Ve canımız, ciğerimiz tüm ormanlarımızda kaybettiklerimiz, orman şehitlerimiz Şahin Akdemir ve Görkem Hasdemir başta olmak üzere tüm insanlar, orman, ağaç ve bitkileriyle börtü böcek dahil tüm hayvanların anısı için, unutulmaması için tüm canlıların ortak diliyle bu konseri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ağıt yakmak istiyoruz. Yangınların söndürülmesinde emekleri geçen tüm Türk ulusuna, Marmaris Kaymakamımız Sayın Ertuğrul Şevket Ersoy'a, Marmaris Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay'a, tüm sivil toplum kuruluşlarına, sivil toplum kuruluşlarını organize eden Marmaris Kaymakamlığı Sivil Toplum Birimi Şefi Sayın Eyüp Fırat'a, tüm birimleriyle canları dahil her şeylerini halkımızın önüne seren Marmaris Belediye'mizin tüm meclis üyeleriyle Kültür ve Sosyal İşler Birimi ve zabıta personeline, diğer personele, Marmaris Orman İşletme Müdürlüğü'ne, köylülerimize, işçilerimize, ad ve ünvanlarını burada söyleyemediğimiz yüzlerce kahramana ve dernek üyelerimize, sanatçılarımıza şükran duygularımızla minnettarız. Şimdi izninizle ormanlarımızda yaşamlarını yitiren tüm canlılar için sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyor. Tüm canlıların ruhları için, doğa için kendi inançlarınıza göre dua etmenizi diliyoruz.
Güzel ağaç, yeşil ağaç, güzel ağaç, Yeşil.
Tepelen şiir gülleri, pirim aslanım burada yatıyor.